Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ümit. Bugün top lane'deyiz. Top lane'e attım. Normalde mid geliyordu ya da orman seçiyordum. Şimdi top lane'de ne oynayabiliriz acaba? Ee, bakalım bakalım. Ben karşımda Teemo sevmiyorum mesela. Direkt kanser çar. Anla abi. Birkaç tane hesabım var böyle. Onlarla sıra sıra maç gireceğim. Eğer isterseniz tabi. Onunla yer değiştik. Sıra ver bana düşünmem için. Ee, düşün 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 ne alabiliriz? Darius ooo. Dari versus Garen. Jax güzel gider mi acaba ya? Onun ultisi tetiklendiğinde ölür müyüm ki? <laughs> Garen denesek mi acaba? Bayağıdır Garen oynamıyorum bu arada. Kostüm var mı bu hesapta? Oha, kostüm varmış. Kızılay'ın dağıttığı kostüm. <laughs> Denizci Garen. Şimdi ürünlere bakalım. Hayvan gibi tank kasacak o. Hazır ürün tercih ediyorum genelde arkadaşlar. Aslında şunu da alabiliriz ha. Zırh delme var. Yani güzel olacak bizim için. Tank olur muyuz ki böyle? Ya da şöyle başlayalım ya, emin olamadım aynen. Bu şekilde başlayalım arkadaşlar. Evet. Bu hesabın ligi plat iki olması lazım. Asıl hesabımız normalde biliyorsunuz Dark Fatal Fizz. Ee, zamanında çok hesap açtım. Hesap açtığım için çoğu hesap kaldı öyle. Sileceğim. Çoğunu sileceğim. Birkaç tane hesap bırakacağım. Böyle birkaç tane ligde. Yeni açtığım bir hesap var. Onu hiç görmediniz siz. Ee, en son altın mıydım? Platin mı çıkmıştım? Öyle bir şeydi. Onu da iyi kastım.
Evet, karşıda Darius. Amumu, Zed, Twitch, Zyra. Fight'ta kim alır acaba? Amumu ulti, Zyra ulti. Bizde ne var? Jarvan, Lux, Nami. Bilmiyorum ya. Fight'ta bakacağız. İnşallah <laughs> rezil olmam. Uzun zamandır Garen oynamıyorum. Top lane sevmiyorum biliyorsunuz. Ben mid'deyim genelde. O yüzden ya Fizz oynarım ya Vex oynarım. Tekli diyor. Bakalım. Amumu tank kasacak. Garen Dari tank. iki vs iki gibi. Şöyle yukarıda ne oluyor bizim? Dari ile bir vs bir atamam. Pasifi tetiklenir. Şöyle kafasına şöyle vura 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 vura. Kafasına vurduk, güzel. Onu yemedik. Onu yememiş olmamız güzel bir şey. Şöyle vura vura kaç. Bir can alalım şuradan. Yoksa o bizi pasifiyle kesebilir. Aynen aynen çektin şu an bak. Şöyle. E fullleyeceğiz büyük ihtimalle. Ya da Q mu fulllesek bilmiyorum. Bakalım duruma göre. Olabildiğince çemberin içinde kalmaya çalışıyoruz. Öyle flash'ını atarsın. Jarvan gelmeseydi bile ben onu keserdim. Jarvan geldi diye kaçtı. Ultimiz açılsaydı iyiydi. Bizim olayımız ulti açıldıktan sonra. Adam kule altında farm yaptı, şuna bak. Hadi şurada altı olayım. Altı yap beni. Gel. Gel gel gel. Gel. Gel Dari. Öleceğini biliyorsun, kaçarsın öyle.
Hemen adam base attı. Şöyle hızlıca burayı alalım. Kim minyon kaybetsin. Şöyle rün, girdiğimiz ürünlerde de kuleye vurma var. Bir plaka daha aldık. Dön. Dön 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 dön. Şimdi o item aldı geldi. Ben de bir item alsam gelsem. Nasıl olur? Şöyle seri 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 koş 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 koş. Jarvan'ımız fitliyor. Şaşırmadık. Genelde ormancılar böyle yapıyor. Neden yani? O canımı niye alıyorsun? Terbiyesiz. Heh, ne var? Gel. Hadi V S. İkimiz de hayvan gibi tankız. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Al kafana vurdum. Hareketlere bak. Hadi çek beni. Çek. Dari sanki ben sana daha çok vuruyor gibiyim ben. Ne diyorsun? Şöyle. Benim pasifim var. Ben pasiften can dolduracağım nasılsa. Şuradaki canı alayım. Oyun eşitlendi diyebilir miyiz? Aynen aynen. Hmm. Ya ne oldu? Ne oldu yani, amaç ne? E fulleyeceğiz. Tabi tabi. Aynen kestin. Gelme bana, bana gelme, bana gelme. Bana gelme. Niye flash attın ki? Neden öyle bir şey yaptın? Ghost'un var diye ona mı güvendin? Olay bu mu? Sal beni sal. Evet süpersin. O da onu mu kesti? Yapma bunu. Kestik mi? ikide iki. Çek, çek şimdi. Çek şimdi.
Neredesin acaba? Güzel başladık. Yok, onu vermem, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok, giremezsin ona. Z üç bir kötü oldu bu. Girecek misin cidden mi? Adamlar şey alıyor. Alo. Yapma onu, yapma onu, yapma. Ha, sonra ne oldu? Güzel. üç sıfırız, süperiz. Şu an mükemmel oynuyoruz. Jarvan kötü durumda, o da kendini feda etti. Şimdi şöyle yapsak. Bir dur ya. Bir dur, ne yapayım? Sal beni. Benim pasifim var, sıkıntı yok. Al bana kafana vur. Costa açtım, tamam. Güzel güzel. İyi durumdayız. Ben bir base atsam, şu itemi alsam. Haşmetli mi alsam acaba? Koş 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 koş. Aa, güzel, ikinci item de bitiyor. Kulemi vuramazsın, öyle bir şey yok. Darin nerede? Bitti mi? Ne yapıyor? Kulesini alırız. Süper. Ürünlerden de kule alma tetiklendi. Süper. Tamam, ben buradan yararım. Hiç umurumda olmaz. Evet, süper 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 süper. Tamam, oyalayın siz onları. Ya vuramayacağız. Ha, tamam. Tamam, ben buradan gidiyorum. Bir tane daha vursak. Zed ne yapıyorsun lan? Çok ayıp, hiç yüzün de kızarmıyor. Evet arkadaşlar.
Şimdi Uy. Yedi multilere gel. Oha. Shutdown da araya gitti, kötü oldu. Kesin onu. Hadi Lux. Kovala kovala kovala. Kovalayın onu. Adamsın. Buradan oyun bitiyor alo. Sen tek başına beni kesebilir miydin? Yardım olmasa. He, kuleyi aldım bak. Bak şu an aldım. Sen ne aldın? Üçlü almış. Hadi kim daha güçlü? Neredesin acaba? Şimdi ben o kuleyi sökeceğim. Ölmedin mi? Ciddi mi? Abi şaka mı ya? Adamlar beni salmıyor ya. Böyle bir şey olamaz. Güzel güzel. İki takım da eşit gibi şu an. Ejder çıktı. Ejder almamız lazım. Karabalta alacağız. Biraz tanklaşalım hadi. Ejder, ejder, ejder. Ejder gidiyor. Jarvan. Nerede öldün? Vermeyin onu. Vermeyin onu. Ha, vermeyin ya. Sen bizim çocuğu mu kovalıyorsun? Gel. Gel.
Güzel çaldın vallahi, helal olsun. Neyse sıkıntı yok, sıkıntı yok. O Twitch'e bir dive atmam yok mu? Ya sen hayırdır ya, gel. Hadi vs. Öyle kafana ulti yersin. Twitch sen ne yapıyorsun? Ölmedin mi? Nasıl? Neye öldüm ben? Amma ulti atmış oha. Güzel ya, takımımız genel olarak iyi. Başarılıyız. Güzel güzel güzel. Kim var orada? Kimse yok, tamam. Benim sürekli farma yatmam lazım. Bak burada minyonlar itiyor. Ama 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 neden Jinx? Abi Baron gidiyor. Baron girdiler. Ne alaka? Cidden mi? Hadi bir ifşa edelim adamları. Alamazsın yani, öyle bir şey yok. Nereye alıyorsun? Dari itiyor, dari itiyor. Dari dari dari. Ben buradan iter giderim. Şöyle devam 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 devam. Güzel. Birebir öldüler. ikide iki yaptı. Bana kim geliyor acaba? Ben minyonları ittim. Kim gelecek? Zed mi? Zed bana mı geleceksin? Ne? O hasar ne? Oğlum o hasar ne? Ne aldın sen? Nasıl büyüdün o kadar? Dari flash. Kestiniz onu. At ulti at. Adamsın. İlla sana zırh delme mi kasayım?
Abi hep sıkıntı ya. Adamlar hala Zhonya almıyor. Zhonya alın Zhonya. Neden Zhonya almıyorlar ki? İlla önerelim mi? Yani eşya öner. Hepsini aynı anda veremiyoruz mu? Öner yani. Zed çok fazla kastı. Oy, tam base atacak, atacakken Zed'i hızlı base'e yolladık. Sen beni bir sal ya hadi. Hadi beni bir sal. Yapma. Ee, Zhonya öner. Başka öneremiyoruz mu? Ejder çıktı. Ama ejder lazım. Zhonya alın abi. Yazsana. Zhonya alın. Zhonya. Zhonya alın. İlla yazayım mı? Yani Plat Zümrüt Elo. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Ya sen ne yapıyorsun ya? Sen ne yapıyorsun? Adamlar hep hep bendeler, hep bendeler, hep bendeler. Neden? on altı hadi. Kesin onu, onu kesin. Şu ejderi bir alsana ya. Ya çok gerildim ya, aşırı gerildim. Bilmiyor gibi oynuyorlar, ben çıldırıyorum yani. Jarvan. Abi bırak kill kovalamayı hadi. Tamam al ejderi al, sonra baron hadi. Ejder baron arkadaşlar. Of of. Gerçekten çok sıkıntı bir maç. Güzel başladık. Skora bak, beş altı oldu. Bizimkiler hiç birlik gezmiyor. Gel baron şeye gel. Ejder gel, ejder gel, ejder gel. Kadim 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 kadim.
Abi ne alaka? Gelsenize Kadim'e. Kadim kadim. Alo. La bu bu bu. Gold Elo'da çıldırmıştım. Bir de bu evde çıldırdım. Tamam, süper. Süper oldu. Hadi o şey aldılar şimdi. Kadim gitti. Gördün mü? Aldılar adamlar. Gördün mü? Adam aldı. Hadi bu fight alın. Alamazsınız ki. Yani rakibin bilmemesi lazım. Neden baron yani? Neden? Girme. Kadim varken barona girilmez. Evet, çıldırdık gene. O Dari durmaz daha. Hadi minyonlar kule alın. Oo, aldılar, süper süpersin. Tamam, ben on beş olmaya bakıyorum şuradan. Hemen. Abi adamın şeyi bitsin. Kadim bitsin, ne yapıyorsunuz? Sen de öldün. Öldün yani. Aferin. Fitleyin fitleyin. Fitleyin, süpersiniz. Adamlarda şey var. Kadim var. Bizimkiler fight arıyor. Neden? Zed bir gelsen hadi. Sen bir öl hadi. Adam bana tutuştur atıyor bir de. Tamam, Zed'i çıkarttık. Devam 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 devam. Bu oyunun gidişatı belli değil yani. Al işte. Kanka bir salsan hadi. Hadi beni bir sal.
Kafana ulti atacaktım da dua et. Takım geldi. Ölüyordum ya, çocuk bana takmış kule altı. Ne kule altısı? Ay ay. Ama pasifim var. Yar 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 yar. Devam et, devam et, devam et. Bitir, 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 bitir. Bitirmeye bakacağız. Bitir, bitir. Hmm. Ben çıktım oradan, öyle bir şey yok. Kaç, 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 kaç. <laughs> Şeye basamadım. Neydi? Adını hatırlayamadım. Çık buradan çık. Dalma buraya. Jinx nerede öldü acaba? Çok merak... Lux öldü, aferin. Neden? Ben base atayım ya, böyle olmayacak. Girme işte. Neden neden? Abi girmeyin, saçmalamayın. Evet, böyle böyle maçlar gidiyor işte. Aferin, süpersiniz. Fitleyin durun, aferin. Çaldın mı lan? Sen var ya adamsın. Şurada bir yerde bir Zed mi gördüm? Ee, bir salın, bu ne? Hareketlere bak. Öyle olmaz bak, böyle olur. Aptal herif bana oynuyor bir de. Ne kadar ezdiysem zoruna gitti. Kuleye vurduk. Bitir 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 bitir. Yoksa o maç gidecekti arkadaşlar. Kusura bakmayın. Aşırı sinirlendim. Oyun bilgisi yok gibi oynuyorlar. Delirdim yani. <laughs> Neyse, siz keyif aldıysanız önemli olan o. Videoyu beğendiyseniz beğeni atmayı, kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Bay bay.